Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 15 Mart 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama önce gündem başlıkları. Trendyol Berlin'in ardından Amsterdam ve Lüksemburg'da da ofisler açmaya hazırlanıyor. Logo Ventures fon büyüklüğünü 25 milyon dolara çıkararak 2 yıl içerisinde 20 girişime yatırım yapacağını duyurdu. Active Ventures'ın Mindvest fonu yapay zeka teknolojilerine odaklanan B2Metro'ya yatırım yaptı. Instagram canlı yayınlara moderatör özelliği eklendiğini duyurdu. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Avrupa'nın Trendyol için çok önemli bir hedef pazarı olduğunu dile getiren Trendyol grubu başkanı Çağlayan Çetin, ilk önceliklerinin platform içinde yer alan 250 bine aşkın satıcının ürünlerini e-ihracatla Avrupa'ya taşımak olduğunu belirtti. Trendyol'un yurt dışı yatırım planlarından bahseden Çetin, önümüzdeki yıllarda en büyük hedeflerinin hem Avrupa'da hem Orta Doğu'da hem de Türk Cumhuriyetlerinde büyümek olduğunu dile getirdi. Almanya'da çalışmalara başladıklarını ve Berlin'de geçen hafta bir ofis açtıklarını bildiren Çetin, İlerleyen aylarda ise Amsterdam ve Lüksemburg'da da ofisler açacaklarını aktardı. İkinci önceliklerinin Orta Doğu ülkeleri olduğunu işaret eden Çetin, bu alanda da yatırım çalışmaları yaptıklarını ve yakın zamanda Dubai'de de bir ofis açacaklarını sözlerine ekledi. Logo Ventures, fon büyüklüğünü 25 milyon dolara çıkarmayı planlıyor. Kurum, önümüzdeki 2 yılda uluslararası piyasalara teknoloji ihraç edecek 20 girişime yatırım yapacak. 2017 yılında kurumsal girişim sermayesi yatırım fonu olarak kurulan Logo Ventures, 12.6 milyon dolar büyüklüğündeki ikinci fonunu 2021'in Haziran ayında duyurdu. Fon, önümüzdeki dönemde ana yatırımcısı Logo Yazılım'ın yanına yeni katma değerli yatırımcıları da alarak fon büyüklüğünü 25 milyon dolar büyüklüğe çıkarmayı planlıyor. Fonun yönetici ortağı Yiğit Arslan yaptığı açıklamada birinci fondan yatırım yaptıkları girişimlerin elde ettiği uluslararası başarının tekrarlanabilir olduğunu belirtti. Fonun yönetici ortağı Merve Zapca ise 2022 yılında Logo Ventures'ın fon portföyünü Türkiye'de ve Orta ve Doğu Avrupa'da genişletmeyi ve portföy şirketlerinin sektörlerinde etkin birer oyuncu olması için destek sağlamayı hedeflediklerini dile getirdi. Active Ventures'ın girişim sermayesi fonu Mindvest ilk yatırımını gerçekleştirdi. MindVest tarafından aktarılan bilgilere göre girişim sermayesi fonu ilk yatırımını yapay zeka tabanlı teknolojilerle data yönetimi sağlayan B2Metric'e yaptı. MindVest ve B2Metric arasında gerçekleşen yatırım anlaşmasının finansal detayları ile ilgili herhangi bir bilgi paylaşımı yapılmadı. Yapay zeka alanında faaliyet gösteren bir girişim olan B2Metric, Murat Hacıoğlu ve Tuna Sönmez tarafından 2018 yılında kuruldu. Müşteri yolculuğu öngörü analitiği yapan risk skorlama, müşteri hareket tahmini, segmentasyonu, kampanya ve fiyat optimizasyon sürecinin yönetimini sağlayan yapay zeka temelli bir analitik çözüm sunan b 2 yapılandırılmış ve yapılandırılmamış dağınık büyük veri ortamlarında yapay zeka tabanlı aktif öğrenen adaptif büyük veri analitiği sistemleri üzerine uzmanlaşmış platformlar sunuyor. Ve günün son haberi. Instagram paylaştığı bir Twitter gönderisiyle canlı yayınlara moderatör özelliği eklendiğini duyurdu. Paylaşılan bilgilere göre moderatörler yorumları bildirebilecek, izleyicileri gerektiğinde yayından çıkarabilecek ve belli bir izleyicinin yorumlarını kapatabilecek. Instagram canlı yayınına moderatör eklemek için canlı yayın esnasında yorum çubuğunda yer alan 3 noktaya basmanız yeterli. Bu üç noktaya bastıktan sonra karşınıza moderatör olarak önerilen hesaplar çıkacak. Eğer önerilen hesaplar dışında bir hesabı eklemek istiyorsanız, arama çubuğu üzerinden eklemek istediğiniz hesabı aratıp moderatör yetkisi verebilirsiniz. Bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao ve de bye.